Leyla'cığım gel biraz böyle gelin.
Bakanım nasılsınız?
İyi. Hayırlı günler.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Bir iş yerinin açılması demek, onlarca kişinin iş ve aş sahibi olması demektir. Bu yönüyle de girişimcilerimizi ve bu mekan sahibi arkadaşımız Mehmet Bey'i ve ortaklarını tebrik ediyorum, kutluyorum.
Bu coğrafya lezzet coğrafyası. İnsanın yeryüzünde ilk bulunduğu andan son bulunacağı ana kadar, yani dünya var olduğundan bu yana ve var olduğu süre içerisinde olmazsa olmaz ve modası geçmeyen insanın gıdasıdır. İnsanın gıdaya ihtiyacı var. Gıdayı tayin eden, lezzeti tayin eden tarımdır. Tarımı belirleyen coğrafyadır. Biz öyle bir coğrafyada yaşıyoruz ki biyoçeşitlilik açısından dünyanın en zengin coğrafyası. Ektiklerimiz ve biçtiklerimiz yiyeceklerimizi tayin eder. Yediklerimiz ve içtiklerimiz bizim gündelik hayatımızı, alışverişimizi, kültür kodlarımızı, folklorumuzu belirler. Yani kültürümüzü belirler. Onun için kültür kelimesi, dilimizde kullandığımız kültür kelimesinin Latince karşılığı ekip biçmektir. Bu coğrafya, Bursa, başka özel lezzetlerle de adı anılan, özdeşleşen Türkiye'nin en zengin, en ünlü şehirlerimizden birisi.
Ey Rezzak
Çekim yapıyorlar, çekim.
gökyüzündeki kuşlardan toprağın altındaki Emin El Fatiha.
Salın bana.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Bakanım.
Durla bir poz da ben alayım ya. Madem poz alınıyor. Doğru adreste durunca gelirler abi bak. Siyaset de öyledir.
Çevir. Çevir.
Bir dakika pardon.
Buldum buldum. İndir. He? O kovanın içi yanıyor ha. Dayı.
Rahat olun, rahat olun. Rahat olun. Bir sandalye söyledim, bir şey getir, sandalye şey yaparız.
Neyse hemen.